Şirket yerlerine başkalarını görevlendirdi.
Peki. Kolay gelsin. Alo Celal.
Ha kardeşim.
Seninle hemen konuşmam lazım.
Tamam. Söyle neredeysen geleyim hemen.
Gülizar geldi mi?
Geldi. Merak etme, ben de buradayım.
İyi de sen işe gitmeyecek misin?
Öğlen devralacağım nöbeti. Gülizar'la Toprak'ı da konağa bırakacağım. Korumalar da olacak. Merak etme yani, konuştuğumuz gibi.
Ay tamam kızma. Ya gözüm arkada kalmasın, bir şey olursa ara. İlk günden işe geç geldim. Hadi kapatıyorum, bay bay.
Satış faaliyetleri iç pazarda 22.3. Satış faaliyetleri iç pazar. İç pazarda. İç pazar. Pazarda satış faaliyetleri.
Günaydın.
Günaydın. Ah.
Yardım edeyim mi size?
Yok yok, lütfen, lütfen. Bırakın ben hallederim. Ha, biraz.
Kusura bakmayın, ben geç kaldım bu sabah.
Yok yok, siz kusura bakmayın. Sabaha kadar çalışınca biraz sakar oluyor insan.
Siz dünden beri burada mısınız?
Evet. Yani meseleye hakim olmam gerekiyordu sanırım. Artık hakimim.
Peki, bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Var evet. Bir çalıştığınız mühendis varmış. O da bu projede bizimle mi çalışacak yoksa Kahraman Bey'in yanında mı olacak?
En iyisi bunu ona sormak. Hatta bana kalırsa ısrar etmek. Selim son derece zeki ve çalışkan biridir. Bize katılırsa çok şey kazanırız.
Güzel. O zaman ne yapıp ne edip onu ekibe almamız lazım.
<laughs> Ben hemen konuşurum. Size de haber veririm. İzninizle kolay gelsin. Günaydın, kolay gelsin.
Sağ ol sen de.
Selim gelmedi mi daha?
Niye sordun?
Bana yardım edecekti. Neyse ararım ben onu, görüşürüz.
Elif. Dur arama.
Sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda.
Tabii.
Selim işten ayrıldı. Amcamın haberi yok. Kimseye söylemedim. Kaç gündür idare etmeye çalışıyorum.
İyi de ne oldu peki? Neden ayrıldı?
Tartıştık biraz. Çok yalvardım, özür diledim ama dönmüyor. Hem işsiz kalsın istemiyorum hem de amcam böyle ayrıldığını öğrenirse çok üzülür. Çünkü çok emek harcadı onun için.
Hay Allah. Ben de çok üzüldüm şimdi. Ne yapacağız peki? Aklında ne var?
Sen bir arasan sana asla hayır diyemez. Benimle çalışacaksın dersin.
Tamam, bir şansımı deneyeyim. Çalıyor ama duymuyor galiba. Ben onu ararım.
Teşekkür ederim.
Sen de merak etme. Amcan sorarsa idare etmeye devam et. Olur mu? Ben onu bir şekilde ikna etmenin yolunu bulacağım.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Ha, geldin mi? Nasıl ağabeyin?
Aynı.
Neyse ben gider kendim görürüm şimdi. Bugün aslanımın mahkemesi var. Yalnız bırakmak olmaz.
Abim annem mahkemeye gelmesin dedi.
Olmaz öyle şey. O karışmasın.
Vallahi bilmiyorum anne. Çok ısrar etti. Defalarca söyledi. İkimizi de istemiyor. Avukatlar sonra size haber verir dedi.
İyi madem gitmeyiz. Allah'ım sen yardım et yavruma.
Anne, abimin düşmanları kim? Yörükhanlar mı?
Sen nereden duydun?
Bütün gece sayıkladı yanımda. Oradan tahmin ettim.
Anma onların adını. Duymamış, bilmemiş ol.
Niye bana hiçbir şey söylemiyorsun? Beni bilmeye hakkım yok mu?
Zamanı gelince her şeyi öğreneceksin.
Peki anne. Ben yatıyorum. Biraz dinleneceğim.
İyi, tamam.
Saadet Hanım değil mi?
Evet. Alo.
Yakup, oğlum. Günaydın. Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim.
Ben Maksud'u diyecektim. Benim için demiş mahkemeye gelmesin diye. Sen gidecek misin?
Benim gitmem uygun olmaz. Kahraman avukatı da orada olacaktır. Ne alaka deyip şüphelenebilirler. Maksut size bunu söylemeye çalışmış. Siz de gitmeyin.
Siz ne demek oğlum? Ben senin ananım.
Neyse. İkimizin gitmemesi en mantıklısı.
Sen bana uğrayacak mısın bugün? Öyle dün ateş alır gibi gittin. Sana doyamadım.
Benim çıkmam lazım. Kusura bakmayın.
Niye kötü oldun böyle sen şimdi?
Bir daha uğramayacak mısın dedi.
Ay kıyamam. Tabii. Nasıl hasrettir o sana şimdi? Seni her gün görmek ister. Bilmek ister. Tanımak ister. Garibim. Hay Allah, ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum Eşkuran. Vallahi bilmiyorum.
Günaydın Kahraman Bey.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur otur şöyle. Ne yaptın? Verdiğim isimleri araştırdın mı?
Evet, Naci ile Yaşar istifa etmişler.
Bizim güvenliğimizi yapan iki eleman aynı anda istifa etmiş, öyle mi?
Evet, muhasebe müdürüyle görüştüm. Beraber gelip istifa ediyoruz demişler.
Gerekçeleri neymiş?
Müdür meraklanmış sormuş. Dükkan açacağız demişler. Yalan da olabilir tabii. Israr edilmesin diye bahane de uydurmuş olabilirler. Ya da para falan çıktı birinden birine. Bunlar çok yakındırlar. Bir yer açmaya karar vermişlerdir beraber.
Sen şunların adresini ve telefonlarını bana ver. Bir bakalım dertleri neymiş.
Tabii. Hemen veriyorum.
Geçen yılki satış oranlarından en az %40 öndeyiz. Bu yeni ambalaj işe yaramış gözüküyor. Ama yetmez. En az %50 olması lazım.
Daha vaktimiz var Soner Bey. Bu dediğiniz hedefe yıl sonunda ulaşırız, merak etmeyin.
Onu göreceğiz. Biz işimizi garantiye alalım da. Bu yeni projenin eskizleri 2-3 güne elimde olur değil mi?
Aslına bakarsanız sağlam bir fikirle karşınıza çıkmak istiyorum. O yüzden hem biraz zamana hem de düşünmeye ihtiyacım var.
Benim de yükselen satış grafiklerine ihtiyacım var Elif Hanım. Lütfen elinizdeki her şeyi bırakın. Projemize konsantre olun. Elif Hanım size bir sır vereyim mi? Hani derler ya bütün dertlerin ilacı zaman. Yalan. Her şeyin ilacı burada. Hayat ancak çalışarak katlanılabilir bir yer olur. Ve inanın bana bizi ancak çalışmak kurtarır.
Selim arıyor. Dışarıdaydı, konuşamamıştık. İzninizle ben konuşup size bildireyim. Selim, şirketteyim de sen neredesin?
Evdeyim. Elif abla, ben aslında şirketten ayrıldım.
Biliyorum Canan söyledi. Tartışmışsınız biraz, sen de işi bırakmışsın öyle mi? Bak hemen geliyorsun, mazeret kabul etmiyorum.
Ya şirkete geleceğim de Kahraman abiyle konuşmak için. Yani ona daha söylemedim.
Selim sen beni duymuyor musun? Kahramanla hiçbir şey konuşmayacaksın.
Durumlar biraz karışık. Yani Yörükhan Holding'de olmamam lazım.
Tamam işte, zaten sen benimle Ustalar Holding bünyesinde çalışacaksın. Yani anlayacağın Yörükanlarla hiçbir bağlantın olmayacak.
Nasıl yani? Ustalar Holding bu bizim çalıştığımız ambalaj firması değil mi?
Evet, aynen öyle. Bak hayır kabul etmiyorum. Detayları konuşacağız. Hemen seni bekliyorum. Bugünkü lansmanda sana çok ihtiyacım var Selim, lütfen.
Lansman mı?
Sen toplantıda yoktun. Yeni ürünler için bir organizasyon düzenliyoruz. Selim bak çok konuştun. Mesaj atıyorum, hemen geliyorsun. Hoşça kal.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl geçti geceniz? Toprak sorun çıkardı mı?
Yo, her şey gayet iyiydi.
Konağa yolladınız mı peki?
Müjgan korumalardan bir tanesiyle götürecek. Öğleden sonra konakta olur.
Sağ ol.
Kahraman, aslında benim seninle konuşmak istediğim bir konu var. Yani benim içim içimi yiyor. Böyle git gel aklı karışacak diye çok korkuyorum. Toprak bir süre benimle kalsın, olur mu?
Bunu sonra konuşuruz.
Ne bu şimdi? Niye şimdi konuşmuyoruz? Yeni oyalama taktiğinde bu mu? Sonra konuşuruz.
Kahraman Bey, lojistikten aradılar. Sanırım bir sorun var. Sizin telefonunuzu bekliyorlar.
Tamam, ben Gökhan'ı ararım. Sen Serhan'ı odama yollar mısın?
Tabii efendim.